Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 93. yıl dönümü, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla kutlama mesajı yayınladı. Başkan Posbıyık mesajında şunları kaydetti. Türk İstiklal Mücadelesi'nin ilk adımı olan Bandırma vapuruyla başlayan yolculuk sonrası Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal'in 19 Mayıs sabahı Samsun'a ayak basması, koca bir ülkenin yeniden ayağa kalkışı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde kaybolan milli ruhun dirildiği günlerin başlangıcı olmuştur. Atanın Samsun'da yaktığı istiklal meşalesini eline kendisi gibi hürriyet aşkıyla yanıp tutuşan silah ve dava arkadaşlarını arkasına alarak başlattığı kutlu dava sırasıyla Amasya, Erzurum ve Sivas'ta, ardından da Anadolu'nun her köşesinde can bulmuş, 1923'te Cumhuriyetimizin ilanına kadar uzanan cephe zaferleri ve siyasal başarılarda sağlam bir temel olmuştur. 93 yıl önce başlatılan bu büyük mücadeleyle Türk milletini canlandıran koca bir imparatorluğun, işgal devletlerinin müdahaleleriyle yıkılmasıyla oluşan o büyük enkazın üzerine şanlı bir cumhuriyet kuran, başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm dava arkadaşları olmak üzere kahraman vatan evlatlarını saygı ve rahmetle anıyorum. Bizlere ve özellikle de atamızın bu vatanı ve bayrağımızı emanet ettiği gençlere düşen en temel görev, her gününde kahramanlık yatan tarihimizi ve bu ülke için ortaya konan kutlu mücadeleyi unutmadan ve Atatürk'ün yolundan bir an olsun ayrılmadan Türkiye'ye sahip çıkmak, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesine yükseltmek için daha fazla çalışmaktır. Türk gençliğinin liderinden aldığı ilham ile bunu başaracağına yürekten inanıyor. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla tüm gençlerimizi canı gönülden kutluyor, halkımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum dedi.
Ne mutlu Türk'üm diyene.